Ha. Evet. Herkese selamlar. <laughs> Nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi biz Adel'le dedik ki bir YouTube videosu başlatalım. Evden bir YouTube videosu açalım, sizlerle bir selamlaşalım. Ne var ne yok, nerelerdeyiz, neler yapıyoruz. Gene kayıplardayız biliyorum ama geldik. Şimdi bugün günlerden cumartesi, aylardan <laughs> Haziran. <laughs> Günlerden on üç mü on dört mü öyle bir şey olması lazım. Bir sabah beri ah Cookie. Gel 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 gel.
Ah, merhaba
Cookie de ne oluyor ya? Kimle konuşuyorsunuz? Kimle konuşuyorsunuz ya? Ya kimle konuşuyorsunuz? Şimdi biz <laughs> evdeyiz.
Evdeyiz.
Ama bugün çok güzel bir doğum günü partisine gittik.
Cherry! Cherry!
Ee, çok güzel zaman geçirdik. Hatta onunla da ilgili Instagram'a bir Reels bıraktım. İzleyiniz efendim. Sonrasında alışveriş merkezine gittik ve Crocs'a uğradık. Adel Hanım'a yeni bir Crocs aldık. Şimdi onu yapacağız sizlerle. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Normalde böyle düz beyaz bir Crocs aldık. Ama Adelcik üstüne bu charmlardan takmak istedi. O yüzden altı temiz bu arada. Mutfak tezgahında duruyor ama merak etmeyin, burayı elli kere siliyorum zaten. Şimdi gel beraber takalım Adel.
Mommy, just do it.
Şimdi bu önce ayıcığı taktık. Hangisini takıyoruz şimdi? İkinci.
This.
Onu mu takıyoruz? Nereye? Buraya takalım.
No, here.
Ama bu
Here!
iki büyük, her birinde birer tane büyük olsun. Çünkü Snoopy'yi buraya takarsın bak. Gördün mü?
No, Snoopy or ayı sevmiyor. Snoopy her şeyi görmek istiyor.
En önde mi olacak?
Snoopy şurada.
Bunu nereye takalım söyle.
Wait, Betty şurada olmaz.
Tamam. Bunu şöyle. Bunu nereye takalım?
No, Snoopy.
Tamam. Snoopy. Şöyle Snoopy'miz var. Onu buraya takacağız.
Cherry.
Şunları bir çıkartalım.
Cherry var. Çok cute. Şimdi en son yapacağız.
Evet, onu koyacağız.
Ama siz de göreceksiniz.
Evet, onlar da görecek. Şimdi bak, önce neleri koyduk gösterelim. Şöyle Snoopy'yi koyduk ve ayıcık koyduk. Çok tatlı oldular. Bunlar, onu söylüyordum. Ee, Crocs'tan pahalı arkadaşlar bu charmlar.
Bir de ben ben benim arkadaşımın doğum gününe gittim ve bir şey yaptık ama
Niyeyse. Niyeyse. Hı hı. Çok güzeldi. Onu getirip gösteririz şimdi. Garaja koydum. Getiririm birazdan.
here.
Bunu, bunu nereye koyuyorduk? Buraya mı koyalım? Tamam.
Ya bir
Hmm, evet. Çok üzücü olur.
Anne ben şunu takmak.
Böyle oldu. Şimdi cherry'yi takacakmışız. Getir bakalım.
No, şimdi değil, en son dedim ya.
Tamam. Getir, başka ne takıyoruz?
Um, başka ne?
Şu watermelon var. Bubble var. Şey, um,
Melon.
evet, şöyle yapalım size. Çok yakın olmuşuz.
Watermelon.
Heh.
Bekle, şu kadar daha var.
Evet. Bir tane de şey vardı. Bunu şuraya mı?
No. Şurada.
Emin misin?
No, emin değilim. Şurada.
O olmasın. Bence bak burası çok az kaldı.
Şurada, şurada.
Bence şurası güzel.
Bence orası.
Heh, tamam. Şimdi bunu şöyle bir bunu nereye takalım? Bunu da buraya. Tamam.
Bears.
Tamam. Ya bence de bu daha mantıklı. Sade Crocs alıp üstünü böyle e, charmlarla dekore etmek daha keyifli.
Hmm.
Çünkü kendinize özel bir Crocs çıkarmış oluyorsunuz.
Daha güzel gözüküyor.
Kesinlikle. Onu da oraya mı koyalım?
En son şimdi o yüzden içeri.
Bu Adel'in en sevdiğiydi.
Ama video şimdi um, bitmedi.
Evet, daha yeni başladı zaten. <laughs>
Çünkü daha var.
Evet. Şimdi bir de senin bugün yaptığın şeyi göstereceğiz onlara.
Uh-huh.
Kalem kutusunu. Ama kullanamayacağız onu. Bir hafta sonra kullanırız. Çünkü kuru.
So just to tell you, what mommy said means five more days.
Heh.
And today is the first day.
Evet, daha beş gün onlar kuruyacak.
Anyway, let's get back to the video.
<gasps> Çok güzel oldu.
Thank you for getting new people in our family.
Sana da Crocs alalım mı?
Yes! Yes!
<laughs> Şimdi gel alalım gösterelim kalem kutunu.
Chicken, chicken.
Çikuve çikuve.
Can I take these off now?
Evet, onları zaten Türkiye seyahatimiz için aldık.
No?
Buradan söylemiş olalım. Temmuz'un on beşinde Adel'le Türkiye'ye gidiyoruz. Tatile gidiyoruz. <laughs> Hadi gel kalem kutunu gösterelim şimdi. Tamam mı?
<laughs>
<laughs>
So, we are, biz yeni videodayız.
Evet. Biz gene videodayız. Göster bakalım nasıl bir şey.
Hmm.
Ama bunu açmasak böyle dursa.
No, ben balloonu çıkartıyorum.
Ha tamam. Balonu çıkarmak mı istiyorsun?
Evet.
Tamam.
My balloon now.
Tamam bir dakika.
I'm never gonna bring it outside.
Dur. Makasla keselim olur mu? Hı.
Okay. No, no, my balloon is short.
Dur.
Wait, mommy.
Tamam al.
Can you cut this part? It's tangled.
Hı.
Thank you.
Al. Ben göstereyim tamam mı? Şu tarafta yap. Böyle durun, nereye gitti bu kamera? Seni takip ediyor Adel ya.
<laughs> Follow me.
Ha. Görüyor musunuz bizi?
Now follow me.
Ha.
Camera, follow me.
Şimdi dur şunu göstereyim.
<laughs>
Bu Honey Bunny diye bir Fort Lee'de bir Koreli iki e, girişimcinin açtığı bir marka.
I'm gonna get on the table.
Bunlar böyle telefon kılıfları, kalem kutuları, taraklar. Onların üstünü böyle süslüyorsunuz. Ama o kadar güzel şeyler var size anlatamam. Ben çıldırdım yani Adel'e süslerken bunları. Bak bunun burada sabit durması gerekiyor. Bak yap. Adel.
Bak bu buraya yapışmış, çıkmıyor. Adel. Bir göstereyim sonra sen şaklabanlığını yapmaya. Adel.
Oh, I'm getting that balloon.
Aşağı iner misin Adel'ciğim? Tamam, al balonunu in aşağı. Bunu çünkü buraya yapıştırmış. Bakın şöyle bir şey. Bakar mısınız? Bunun üstünü olduğu gibi.
Mommy, help me.
Bunlara da charm deniyor. Bunlarla süslüyorsunuz.
Adele.
Böyle bir değişik bir yapışkanla önce burayı yapıştırıyor. Boyuyor böyle. Ondan sonra tek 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 bunları kendi dizaynınıza göre.
Help me. Help me. Help me.
Hadi in aşağı bak arka Adel'cim lütfen iner misin artık? Bu Crocs otuz dokuz doksan dokuz. Charmlar yani otuz dolar falan da charm tutmuş. Çok enteresan gerçekten. Neyse yapacak bir şey yok. Adelcik mutlu olsun. Yani müsaade ederse konuşuruz. Ben kendime geçen sene üç tane böyle kalın platform Crocs almıştım. Bu sene o yüzden almak istemiyorum. Yani gene aynıları var. Bir de çok değişik bir model görmedim açıkçası. O yüzden almayacağım. Adel doğum gününde kurtlarını dökememiş. Daha da kudurmak istiyor. Hadi kudur bakalım. Şimdi biz şu arabanın içini boşalttım. Arabanın içi doluydu eşyayla. Bir araba şeye götüreceğim. Adel'cim tamam, bir müsaade eder misin? Ee, yıkamaya götüreceğim. Arabayı çok kirli çünkü. O yüzden arabanın içindeki bütün her şeyi çıkarttım. Tertemiz yaptım. Yarın bir arabayı yıkatırız. Hava o kadar hep yağmurlu, hep böyle çamur. O yüzden bir türlü götürüp de yıkatamadık. Ay dikkat et anneciğim, dikkat et. Dikkat et, sakin ol. Dikkat et.
I want to fly.
Neyse o zaman görüşürüz. Evet, şimdi bir anime dükkanındayız. Burada bu labubular çok popüler. Bir gösterelim labubu nerede?
No, anne. Beni follow yapsın kamera.
Evet, sen bir yerde durursan seni yapacak.
Ama beni follow yapmıyor.
<laughs> Çok oradan oraya, oradan oraya gidiyoruz. Bir dükkanı gösterelim de. Seni hep görüyorlar. Labubu diye bir şey var, duymuşsunuzdur. Ay bir popüler burada, bir popüler. Hiçbir yerde yok zaten. Hepsi bitmiş, tükenmiş. Bu böyle Japon mu Çin mi ne bir şey o. Labubu. Gösterelim mi Labubu nerede?
Mommy. Evet.
Ama sold out diyor Adel'cim, zaten yok da.
I was gonna say, Mommy, get to the video.
Bari şu dükkanı gösterelim. Burası bir anime dükkanı dediğim gibi. Bu işte Asya şeyleri, Çin, Japon. İşte şu Hippers'lar da çok popüler. Benim telefonumun arkasında olan size gösterdiğim. Bak şu kedicik.
Buradan şeyle oynayıp yakalayabilirsiniz yani yakalanabiliyormuş ama bilmiyorum. Böyle şeylerde hiç yetenekli değilimdir. Genellikle yakalayamam. Adel de üzülür yakalayamadığım zaman. Bu kamera niye göklere çıkıyor anlamıyorum ama. Neyse şu anda beni takip etmeye çalışıyor.
Mommy, come on, get to the video. I wanna see what.
Bu kafayı yedi bu kamera. Sürekli beni çekmeye çalışıyor Adel. Bunlar tabii buradaki ıvır zıvır çok kıymetli oyuncaklar değil de Labubu'yu gösterecektik.
Oh, these are these are the. This is the baby section.
Evet burası pek işte şu animeler var ya. Bu Asyalıların bayıldığı şeyler.
Mommy, where did I place the?
En öndeydi.
Anna? Okay, I'm running.
Girişte. Burada da atıştırmalıkları var. Dur Adel size gösterecek. Ama dediğim gibi yok. Satılmıyor. Sadece bakabiliriz. Adel'cim bunlar Labubu değil. Başka bir şey. Bak şu kadının çantasında var. Görüyor musunuz? Bu işte. O. Bak şunlar.
Nerede? Hani nerede?
Bak görüyor musun? Ne yazıyor burada? Sold out. Bunlar Labubu. Bu dediğim de Angels'lar bunlar ama onlar da satılmıyor. Sonny Angels.
What about the big one?
O hiç yok. Onu hiç bulman imkansız. O zaten dört yüz beş yüz dolar bir şeymiş Adel. Yani o kadının çantasında gördünüz ya işte o Labubu'ydu şunlar. Ama bak bilmiyoruz ne zaman gelir diyor. Şunlar da güzelmiş. Buradakilerin ne olduğunu bilmiyorum. Adel hiç bunlara bulaşma. Bir Target'tan birkaç kere aldın.
Anne, ben şunlara bakayım.
Sadece bakabilirsin. Bunlar da bir ara popülerdi. Bunların ne olduğunu da bilmiyorum ama Target'ta da var bunlar çok.
Mommy, this is funny.
Evet. Bir de bu tarz şeyler pahalı biliyor musunuz? Yani şu otuz beş dolar. O Labubu zaten seksen mi doksan mı öyle bir şey yani. Çılgınlık ya. Şimdi öyle söylüyorum, bu bana kesin aldırtacak. O yüzden büyük konuşmak istemiyorum. <laughs> Kesin. Stoğa girdiği anda bana aldırttırır. Baksanıza şunlar çok böyle seviyorlar ya. Güzel de şimdi Allah'ı var. Ama o Labubu'ya o fiyat gerçekten değmez ama vereceğiz mecbur. Bir şey aldırtma. Bak burada bak burada Fanta var. Şu Fanta'nın güzelliğine bakın. Böyle teneke gibi ama çok güzel. Efendim bebeğim.
I want something and no For you. You drinking too much soda.
Evet. Aynen.
They made hole.
Ay şuna bak. Bu neymiş Adel? My Melody Grape Flavor. Yani üzümlü içecek. Çok tatlıymış.
Wow.
Kurami var. My Melody.
Yellow Sally.
Ay çok tatlı.
Mommy, I
Ama bunlar bence çocuklara göre içecekler değil Adel'cim. O yüzden evet bırakalım.
Yeah, they are not.
Burada böyle jelileri var.
Why? This is so cute.
Bak isim isimler çıkmış. Homie. Homie neydi?
Bro, home, bro, home.
Friend, dude. İsim değil şey. Bro. <laughs> Allah'ım ya, yapa yapa bro yapmışlar.
Home, bro.
Şunu çok severdi Adel. Böyle külah gibi ama değil. Yani böyle bir atıştırmalık. Kapliko.
Mama, come on, follow me.
Efendim.
You're
Aa şuna bak Adel. Ay düşürdüm pardon, onu alır mısın? Bu ne acaba ya?
Mommy, what are these?
Bilmiyorum ki.
Hello Kitty chocolate.
Hello Kitty chocolate. Bak Kit Kat'ın matcha Kit Kat. Ben de matcha çok seviyorum.
Mommy, come on, let's just go. I want to do a claw machine.
Adel'cim bunları hiç oynayamam. Çünkü ben alamayınca üzülüyorsun. Boşu boşuna.
No, I want to do it by myself. But you don't like.
Gerek yok. Boş ver gel. Kaç paradır kim bilir şunu oynamak.
I want a teddy bear.
Yakalamamız imkansız zaten. Buradan bunu götürüp almamız çok zor.
Puppy Ah, scary.
Evet. Hadi gel çıkalım.
Why did I do that?
Başka dükkanlara gidelim. Gel gezdirelim biraz.
Mommy, that's scary. Why did I do that?
Evet, YouTube'u biraz gezdirelim takipçilerimizi. Hiçbir şey yapamıyoruz. Bari çıktıkça böyle çekelim ya. Çok kızıyorsunuz. Biliyorum haklısınız ama hayat bazen izin vermiyor.
Mommy, I want this. I I want
<laughs> Hadi, hayır. Ay çok tatlılarmış ama.
See? I want one of those.
on yedi dolar. No thank you.
I want one of No.
Hadi. Gel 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 gel. Artık o yaşları geçtik biz. Biz o yaşları geçtik. Evet her şey çok güzel, çok tatlı. Ama bak ben sana bir tane şey alacağıma söz verdim.
Her şey çok güzel ama hiçbir şey anlayamadım.
Her zaman alamaz. Her zaman alınmaz. Gel.
Mamuş.
Ben sana bir tane ee, şey alacağım.
Mamu.
Neydi bunun adı? Hep unutuyorum. Neydi?
Mamu.
Ha, Labubu.
Labubu.
Alacağız. Zaten bunu da dün bizim mahallemizdeki dükkanda bulduk. Onu da pazartesi günü alacağız sana.
Mommy.
Telefonunun arkasına takman için. Hadi gel.
I want a
Hayır Ada. Ay, şimdi bir alışveriş merkezindeyiz. Burası.
I want a teddy bear.
Hayır, gel. Outlet. Biraz kalabalık bir outlet. Çok da sevdiğim bir outlet değil burası. Elizabeth'te Jersey Garden Mall. Sadece ekran koruyucusu taktırmak için geldim. Bir Ikea'ya uğramıştık. Buraya yakın Ikea'ya geldik mecburen. Pazar günü çünkü bizim oradaki her yer kapalı. Ee, Bergen County'deki böyle değişik bir sistemi var New Jersey'nin. Bazı yerler açık, bazı yerler kapalı. Burası açık diye geldik. Ikea'dan alacağımızı aldık. Ekran koruyucum kırıldı. Onu da buraya gelmişken yaptırayım dedim. Aslında sadece ona bakmaya geldik. Asla almam onu. Cotton candy pis onlar. Şimdi ben biraz gideyim oraya bakayım, size gene çekerim.
I want cotton candy.
Dondurma alacağım sana. Okey? Hadi gel.
Now I want cotton.
Gel dondurma alalım gel. Burası da bir şapkacı.
Mommy, those are boys' clothes. We're not boys, we're girls.
Evet ama ben çekiyorum. Bir sürü şapka var. Şu şapkalara bak. Aa, çeşit çeşit.
But they're boys' clothes. We're not boys. Daddy's a boy.
Daddy de bu çantaları, şey şapkaları takmıyor zaten.
Daddy wears shapka, but not any shapka.
Those.
Eagle shapka. Eagle. It's an eagle dance.
Aha bak. Pop Mart. Aa, buraya açılıyormuş. Pop Mart. <laughs> Aa, bak. Labubu dükkanı açılıyormuş buraya. Tamam. Mecbur geleceğiz. Hiç sevmediğim alışveriş merkezine bu dükkanı açıyorsunuz. Çok tebrik ederim Pop Mart. Hadi gel, niye sevmiyorsun derseniz çok değişik bir dükkan ya, alışveriş merkezi burası ya. Biraz bana güvensiz geliyor açık söylemek gerekirse. Gel. Gel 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 gel. Bir de uzak.
Give me.
Daha açılmamış, açılacak. Soon diyor. Coming soon.
What are those girls?
İşte bunlar da animeler.
What are they?
Bu da bu Amerika'nın en sevilen şeyleri. Pretzel.
I'm hungry.
Hayır Adel. Dondurma istiyorum dedi.
Toast.
Hadi gel. Dondurma alalım. Nereden ineceğiz? Ha şurada. Şuna bir dondurma alayım da.
Hungry for some ice cream.
Burası frozen yoğurtçu. Buradan almayacağım. Dondurmacı. Bak Uniqlo açılmış. Benim en sevdiğim mağaza Uniqlo.
I want that store.
Burası açılmış. Güzel.
Wait, can we go to that store?
Uniqlo'da bir Japon mağazası.
Wait, can we go to that store?
Harika ürünler var.
There's that store.
Hangisi?
Tamam.
That melting store?
Hangisi that store?
There's there's cinnamon roll. I love cinnamon roll because it's blue.
Ice cream mi istiyorsun, cinnamon roll mu? Cinnamon roll dediği de tarçınlı çörek.
No, not food cinnamon roll.
Ha, aşağıdaki mağaza. Tamam, gel gidelim. Şu aşağıda da bir tane öyle bir Japon mağazası gibi bir şey vardı. Evet.
I don't know.
Pop Mart buraya açılıyor. Burada bayağı satar bu.
Mommy, we just walked in a circle.
<laughs> Evet. Buradaymış. Farkında bile değilim. Pop Mart'ın ilanına bakmaktan yürüyen merdivenleri kaçırdık.
We walked in a circle.
Ha, sen şu şeyi diyorsun. Miniso.
Evet.
Tamam. Aslında burada çok mağazanın outlet marka şeyi var. Dükkanları var. Bak burada da bir krepçi var.
Mommy stand.
Mini, Miniso.
Miniso.
Miniso. Çok güzel şeyler var.
Miniso.
Aa, blind box da varmış burada Adel.
Hey, blind box.
Tamam, bakalım. Ama böyle bir sürü ürün almak yok.
Is there Labubu?
No, burada satılmıyor. Labubu'yu bir tek Pop Mart satıyor Adel. Ama burada başka bir şey bulabilirsin. Ama lütfen sadece bir tane Adel'cim. Böyle elli tane şey gösterme bana. Burası da bir. Burası da herhalde Japon.
Oh, Mommy did. And this.
E hani biz phone case yaptıracaktık.
Well, still, it didn't show mine. This is mine.
Çok tatlı bu Miffy'ler.
Miffy, Miffy.
Miffy.
The game of Miffy, and it's so funny.
Burada bu Kuromi, Cinnamon Roll, My Melody, Kurumi.
No, it's Kuromi.
Bunlarla ilgili çok şey var.
It's not Kuromi.
Kurumi.
It's Kuromi.
Ah, beni düzeltiyor hanımefendi.
It's not Kuromi.
Ay.
Why did you say Kuromi?
<laughs> Hadi gez. Neler var? Güzel bir şey görürsen göster.
What is that?
Evet, sen geç kendi style'ın bir şeyler bak. Hadi keychain bence hiç alma. Ay çok fazla müzik var. Üf. Mikrofon kesin almam lazım ya. Hiç acaba beni duyuyor musunuz bilmiyorum yani. Bak bunlar da el kremleri. Ay çok tatlı. Pokemon'lu falan. Bunlar da atıştırmalıkları.
I want this.
Cipsler vesaire. Ne ki o?
I'm just kidding. I don't want it.
Ay bunlar çok tatlıymış. Aa.
Mm-hmm.
Ne ki bu?
What? Mommy, look at me.
<laughs> Mı?
It's a baby lamb wearing a monster headband with a, a monster eye.
Ha. Uy, Adel Cookie'yi alabiliriz şunu.
Yes.
Ay çok tatlı. Bunlar da oda kokuları. Çok tatlıymış.
What's
Seni takip ediyoruz Adel.
<laughs> Bak.
What is this?
Cookie bu kadar küçük değil ki. Cookie kocaman.
Oh, Mommy, look, it's a Mommy, look at this.
Ay Adel şuna bak.
It's a potato bear. <laughs>
Evet. Şu çok tatlıymış. Cookie olur mu sence bu? Harika şeyler var. Saç aksesuarı çok güzel aslında. Böyle çeşit çeşit. Adel Hanım böyle şeyleri sevmiyor artık. Hayır Adel, zibilyonuncu ayıcık. Bari böyle gerekli bir şey al da olmayan. Bak. Bunu arabaya mı asıyorsun acaba ya? Ne olduğunu anlamadım vallahi. Ay Miffy Miffy.
Are up peanut, peanut.
Keychain'lerini ben takıyorum çantalarıma.
You take them from my backpack.
O kadar çok keychain var ki.
You take them from my backpack.
Biliyorum ama fermuarı açamıyorsun keychain'lerden. Küçük makyaj şeyleri de var. Bak bakalım.
Perfect. Perfect.
Bunu mu sevdin?
Ever.
Tamam.
iPhone sixteen, that's my phone.
Evet, that's your phone.
What's pink?
And pink. İyi hadi al. Ha, şu Pro Max var.
Mommy, look.
Bu, na Bu nasıl? Bana. Kaşındın gene. Sivrisinek mi ısırdı?
Huh.
Uy. Hadi onu al. Neyse bir tane ürünle yırttık. Hadi bakalım. <laughs>
Mommy, there's always a mystery.
Evet.
Telefonum sixteen.
Hı.
Wait. For iPhone sixteen.
Ah.
Hey.
Bu sixteen. Bir sixteen Plus almamız gerekiyordu. Ada bunu iade edeceğiz. <laughs> Oh my God.
Wait, can we keep these?
Hayır, bizim sixteen'imiz yok ki. Bizim telefonumuz sixteen Plus. Allah'ım var ya. Hakikaten. Gidip iade etmemiz lazım.
Ben gitmeyeceğim.
Mecburuz Adel. <laughs> Buraya kadar gelmişken gidip vermemiz gerek.
Wait, Mommy.
Efendim olmuyor anneciğim, o küçük küçük ver.
Wait, Mommy, I'm gonna test it.
Adelciğim boşuna test yapma. sixteen Plus bizimkisi. Hangi kafayla sixteen o? Hadi gel. Ver onu bana.
No, ben gitmeyeceğim.
Adelciğim mecbursun gelmeye benimle. Seni burada bırakamayacağıma göre bebeğim. Hemen gider geliriz. Ya evet farkındayım yani. Bu da... <laughs> Ya.
My legs hurt.
Hakikaten çok şapşiyiz ya.
<laughs>
Hakikaten.
Ya neden onlar sixteen plus Yapmadılar.
Hakikaten. Evet ya. Mecbur gideceğiz.
No, I'm keeping this.
Adel'cim hayır. You cannot keep it.
It's cute. So it's mine.
Hadi gel, yedi günü varmış çünkü, götürüp verelim. Seni sixteen plus bulursak onu alırız, tamam mı? Hadi gel yürü. Biliyorum çok haklısın ama yapabilecek bir şeyim yok. Şeyimize denk geldi. Ya bir telefonunun şeyini bilmiyoruz ya. sixteen plus. Niye biz sixteen?
If you made this case, please make a sixteen plus if you did it.
Yapacak bir şey yok. Bu geri gidiyor.
Um,